Yardım etsene biraz.
Ben yarın okula gideceğim, unuttun mu? Benim işim zor, sen devam et.
Terbiyesiz küstah. Ne işe yararsınız ki siz? Zaten ne işe yaradılar ki? Hepsi aynı. Hepsi aynı. Bir işe yaradıkları yok ki. Hepsi bir alem. Kimsenin beni düşündüğü yok.
Kolay gelsin.
Sağ ol Raziye.
Bunu da mı sen yapıyorsun?
Evet.
O yalı kazığı ne yapıyor peki?
O ne işe yarar ki?
Dolandırıcılık yapar. Süleyman'ın elinden paraları kapmış bu sabah.
Ne yapmış ne yapmış dedin?
Bizim herifin elinden paraları kapmış. Bir de utanmadan borcum olsun demiş.
Bu adam iyice delirdi.
O Halil'in kafasını patlatacağım.
Sen sinirlenme Raziye, ben öderim sana.
Hadi ben de sana yardım edeyim.
Hay Allah.